Burası bizim vazgeçilmez kamp alanlarımızdan. Evet, bugün Naz yok. Fark ettiğiniz üzere o şu anda üniversite hazırlanıyor. Ondan dolayı denemesi var. Türkiye geneli ona girecek. O yüzden bu kampımızda Naz yok. Ben varım. Çok güzel geçiyor şu anda, kafa dinliyoruz. Kahvaltımızı yaktı, yaptık. Kahvelerimizi içtik. Şimdi babamlar alışverişe gitti. Biz de onları gönderip ormana yürüyüşe çıktık. Çok güzel, kız kıza yürüyoruz şu anda. Spor yapıyoruz. Bakalım günümüz nasıl geçecek. Zaten size tekrardan çekeriz. Karavanlarımızı böyle L şeklinde koyduk. Ortasında da oturuyoruz. Size bahsetmiş olduğum. Su böyle akıyor. Geri gidiyor. Evet, şimdi babamlar <laughs> geldi. Babamlarla bir yürüyüşe çıktık. Biraz drone uçurduk. Şimdi yürüyüş yapıyoruz akarsu kenarında. Ay ay. Alışveriş nasıl?
Sonbaharın bütün renkleri.
Değil mi? Çok güzel.
Evet, sonbaharın bütün renkleri daha ama daha tam yeşermemiş yapraklar. Bir ay sonra daha da güzel olur, sararır herhalde.
Sararmamışlar.
Daha da güzel sararır.
Evet. Bir aya tam bir sonbahar olacak. Şu an Ekim'de olduğumuz için daha tam İzmir'de sonbahar değil.
Hızlı yürüyoruz galiba.
Hayır ya, geride kaldık.
Geride kalayım ki çıksın, benim boyum uzun ya. <laughs> Keşifler.
Buralar artık avucumuzun içi gibi ya. Keşiften çok gezi artık.
Hı hı.
Kendimi tutacağım, mantarım bakacağım. Kesin vardır.
Hmm.
Ha deminkinden işte sizin yaptığınızdan.
Ne bu?
Emin misin?
Değil.
Hakikaten mı?
Değil.
Kızılcık mı o?
Değil.
E ben aşık
Fotoğrafını çekip tanıtıyordu.
Şu an atıyorum ağzıma ve tatlı.
zehirlidir.
Emin misiniz?
Tadı çok güzel.
Senin telefonun çekince söylüyor.
Ha, ya Ata. Hı.
Göstersene.
Ben yemem.
Çok benziyor ama.
Vallahi çok güzel tadı. Tadını ağzınıza bir getirinsene, yutmayın.
Yutmayın. <laughs> Ne olur olmaz.
Çiğneyin çiğneyin tükürün arkadaşlar.
Güzelmiş.
Yutma yutma.
Ne olduğunu bilmiyoruz. Bilmiyorum.